Yemelik yumurta satmak ve kuluçkalık yumurta satmanın karları ve zararları hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle yumurta tavukçuluğu yapmak isteyen birçok müşterimiz var ve bunlar bize mesaj atıyor. Şimdi arkadaşlar, yumurta tavukçuluğu yapacağınız zaman pazarınızı siz kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Bunun haricinde ise beslemeniz gereken birkaç önemli ırk var. Lohmann Brown besleyebilirsiniz. 2. Atax, Tintet ve Ligorin tarzında yumurta tavukları besleyebilirsiniz. Onun dışında kuluçkalık yumurta yaparsanız sizin için daha iyi olur. Pazarınız daha geniş olmuş olur. Çünkü yemelik yumurta mesela şu anda yaz aylarında duruyor arkadaşlar. Pazarı bulmakta zorlanabilirsiniz. Yumurtaların bayatlama olasılığı çok yüksek oluyor. Sıcaklardan dolayı onu muhafaza etmeniz çok sıkıntılı oluyor. Ama bu arkadaş gibi alttan civciv çıkartacak şekilde kuluçkalık yumurta yaparsanız tabii ki de bu iş sizin için daha karlı olacaktır ve alıcı pazarı her zaman bulunacaktır. Bu kuluçkalık yumurta nedir diye soracak olursanız döllü yumurta, içerisinde horozun olduğu yumurtaya kuluçkalık yumurta denir. Burada herhangi bir cins önemli değildir ama en çok kazandıran belli başlı cinsler vardır. Özellikle süs tavukçuluğunda çok güzel cinsler para kazandırabiliyor. Ve bundan da size hızlıca bahsedeyim. Mesela Hint olaraktan Oşamo, Koşamo, bunun dışında süs olaraktan Brahma, İspenç, Cüce Koşin, Rahibe Fizan ve bunun gibi cinslerin kuluçkalık yumurtalarını yaparsanız çok güzel kazanırsınız. Abi ben süslerden anlamıyorum, köy cinsi beslemek istiyorum diyorsanız karışık cinsler besleyerekten bunların kuluçkalık yumurtalarını tabii ki de satabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olurum. Mesaj atmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.